Efendim. Efendim babam. <laughs>
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Günaydın arkadaşlar. Bir çok şükür eve geldik. Böyle sadece üç kişilik böyle çok garip bir şey yani. Genelde çok kalabalık ya. Şimdi biz bas basa kahvaltı yapacağız. Tamam mı?
Bak nasıl hareketlendi. Diyet kahvaltı arkadaşlar.
Diyet kahvaltı çünkü biliyorsunuz ben e, şoktayım yani. Bursa'da otuz, elli altı yani elli altı kilo.
Evet, ne konursa yedik, ne verdilerse gömdük, tatlıları uçurduk.
Ee, şimdi
Kilo da uçtu gitti. Ben seksen yedi seksen sekiz kiloya kadar dayandım.
yani inşallah biz başaracağız yani diyet, diyete başlıyoruz.
<laughs> Artık diyete başlıyoruz. İrademize güveniyoruz.
Diyet kahvaltı menüsü yapıyoruz. Ama sadece e, yemekten değil de bir sürü spor yapmamız lazım. Yürüyüş. Ben, ben spor yapamam ama çok yürüyeceğim. Her gün böyle yürüyeceğim ben işte sahile, tamam mı?
Tamam, ben de yürüyeceğim. Ben de yapacağım spor.
Tamam. Bugün de götür ben sahile, tamam mı?
Tamam, sahile gidelim, yürüyelim.
Yürüyeceğim. Çünkü eğer her gün otuz iki yürürsem inşallah yani bir ay üç kilo dört kilo vereceğim. Tamam mı?
İnşallah bakalım.
Hadi şimdi e, ne yapalım acaba?
Evet, o zaman diyet menümüzde neler var bakalım.
Hazırlayayım.
Evet, artık
Tabii ki ekmek yok, yağ yok yani.
en önemlisi ekmek arkadaşlar. Ekmeği bıraktınız mı emin olun kilo verme olayınızın yüzde altmışını halletmiş olacaksınız.
Şeker. Ekmek, şeker, otlar. Bir de yumurta. Bir de ben tavuk çorbası yapıyorum. Çünkü hem bize hem Edis'e de vereceğim.
Hı hı.
Ç- tavuk haşlıyorum. Tavuk göğsü haşlıyorum şimdi.
Kaç günlerde? on altı Mart mı?
on altı, evet.
on altı Mart. Biz de eve geleli birkaç gün oldu arkadaşlar. Ben başladım.
Evet.
seksen yedi seksen sekiz kiloydum.
Hadi tart şimdi.
Başladım diyete arkadaşlar. Tamam, hadi gidelim.
Ben de aslında başladım.
Hadi. Hadi.
Ha, sadece bugün ilk, ilk gün değil arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, inanılır gibi değil. altı günde beş kilo verdim arkadaşlar. İlk altı günde. Ondan sonra sabit kaldı.
Kamera var ya.
Kamera da var arkadaşlar bende. Orada bir kilo var.
elli dört yani.
Bak seksen iki nokta dokuz.
Oo.
Oo.
<laughs> elli üç.
<laughs>
Ama bu sabah elli üç be ya. Kıyafet ağır ya. <laughs>
Ağırlık mı koydun kıyafetlerine? Ne yaptın?
Yani.
Tamam, hadi geç kalmadan hazırlayalım hadi.
Tamam hadi. Hazırlayayım yani.
Spora başladım zaten ben arkadaşlar. Ondan dolayı birkaç kilo verdim bile.
Hadi.
Neler yapacağız şimdi bugün?
Ben tavuk çorbası yapıyorum. Ben söyledim ya ben edeceğim bir şey. O şimdi e, tavuk e, haşlıyorum. Önce tavuk suyu yapıyorum.
Hı hı.
Yumurta iki tane haşlıyorum.
Tamam.
Ama bu makinesi çok iyi yapıyor. İki tane omlet yapıyorum ben.
Evet, yumurtalarımızın köy yumurtası arkadaşlar.
Evet. Daha sağlıklı.
Madem dedik sağlıklı <laughs> besleniyoruz, bir alalım deneyelim. Zaten yumurta fiyatlarına zam gelmiş ya.
Ay.
Normal yumurta tanesi bir liraya geliyordu. Bu da bir otuza geliyor. Yani neredeyse aynı olmuş.
Aynısı.
Aynen.
Bir de arkadaşlar aslında ben çok diyet yapmıyorum. Enes gibi değil yani. Ben normal yiyorum sadece gece.
Ya sen normal yemen lazım. Sen annesin çünkü ya.
Çünkü emziriyorum ya ama çok şükür yani yeni kilo, iki buçuk kilo verdim ya Bursa'dan. Bursa düşünsene otuz altı Enes ya. E, otuz, elli altı. Baksana.
Arkadaşlar güzel güzel yemekler varken de akraba arasında böyle diyet yapıp kendimize <laughs> kısmak istemedik değil mi?
Evet.
Ya olmuyor da öyle.
Bir de otlar, zeytin, peynir, o işte yumurta iki tane haşlıyorum.
Ben bir de müsli hazırlayacağım. Salata hazırlayalım. Güzel böyle bir e, bol yeşillik var değil mi evde?
Evet var.
Tamam. Sonra diğer klasik kahvaltılık malzemelerimiz.
Evet.
Omlet mi yapacaksın sen galiba bir de?
Evet, omlet kendime yapacağım.
Tamam.
Bir de tavuk çorbası işte. Yumurta delikliyorum. İki tane yetiyor değil mi? Yok, bu omlet için o zaman.
Eyvah.
Bir şey olmaz.
Tamam. Yo ben iki tane yerim ha.
Tamam.
Sen kendine de yap. Bundan yapmayacaksın mı?
Yok, ben omlet yetiyor ya.
Eskiden biz yandan deliyorduk yumurtayı, ondan mı akıyordu yan tarafa?
Evet, tabii ki.
Ha, yanlış biliyorduk. Bak şimdi tepeden delince yumurta kırılmıyor, akmıyor. Bardağın üzerinde zaten ne kadar kaç tane ölçü yazıyor arkadaşlar.
Uçuyor, evet.
Ona göre su dolduruyoruz.
Evet.
Çok yumurta olursa az su koyuyoruz değil mi?
Evet.
Çünkü yer azalıyor.
Evet.
Neyse.
Arkadaşlar ben tavuğu aldım.
Heh.
Şimdi biraz soğusun, balkona koyarım. Eee çay unuttum ya.
Evet, İka'nın arkadaşlar tavuk çorbası bayağı lezzetli olur yani.
Hı hı, şimdi çay da yapıyorum. Yani çaydanlık alır mısın orada? Oo.
Al bakalım. Anam ne yapıyorsun sen öyle? He?
<laughs> Yardım edecek. Şimdi çay yapıyorum arkadaşlar. Çaydan çay mı? Türk çay mı?
Kahvaltı Türkçe yapıyorum.
Çorba ve terbiyeli yani yoğurt, yumurta da koyacağım içinde.
Ama ben kelle paçayı terbiyesiz severim.
Ama biliyorum.
Ha.
Şöyle. Tamam, şimdi çorba için hazırlıyorum ben.
Tamam.
Yumurta, koy yumurta. Bir tane ben omlet yapıyorum.
Evet, doğal köy yumurtamız. Zaten kolay yapılıyor değil mi? Zor değil.
Çok kolay ve çok basit.
Ve çok da lezzetli yani.
Hemen ise bunu yapıyorum. Zaten ben e, birkaç yemek denedim yani. En sevdiğim bu, bu yemek yani. Tamam mı? Bu da ya. Bir de un.
Nen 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 yapıyor bak, görüyor musun? Evet arkadaşlar, geçen bir şey öğrendim. <laughs> Çok güldüm. Endonezya'da araba araba sesi nasılmış? Evet, nasıl? Evet, Endonezya biz mesela çocuklara öğretiyoruz ya araba mesela vın vın araba gidiyor böyle. Biz vın diyoruz, onlar yeng yeng. <laughs> Ben dedim o araba bozuk ki gitmez o yolda. O farklı ses çıkartıyor araba.
Yani öyle ki
Bir de bir de uçak sesi vardı.
böyle.
Neydi sizde o? Uçak sesi de mi aynı?
Yani ne bileyim yani.
Evet, Endonezya'da uçaklar da öyle uçuyormuş arkadaşlar. Nyeng nyeng. Ben dedim o uçak düşmeye mahkum. Ediz'de oynayıp duruyordu. Bir baktım nyeng nyeng nyeng. O ne? Meğer araba sesiymiş.
<laughs> Bunu terbiye için
Allah Allah. Evet, hayvan sesleri falan da farklı Endonezya'da. Mesela biz horoza ü, ürü ü diyoruz. Onlar gukkuru gukkuru yok.
kukuruyuk.
<laughs>
Evet öyle ki. Tavuklarımız böyle.
Evet, parça parça tel tel değil mi?
Evet, evet. Sen bol bol tavuk seviyorsun yani.
Tabi tabi bol olsun ya.
Ondan dolayı bir tane, evet.
Protein lazım bana, bol protein lazım. Arkadaşlar tavuk da mükemmel bir protein zengini.
Zaten doğuruyor.
Kırmızı etten bile daha çok protein var arkadaşlar. Ben böyle öğrendiğimde şaşırdım.
Ciddi mi?
Ya birbirine çok yakın. yüz gram kırmızı ette yirmi beş gram protein var.
Bu?
Bunda yirmi yedi yirmi sekiz gram var.
Ya daha çok o zaman.
Tabi. Aynen. Ondan dolayı e, tavuk hem ete göre nazaran çok daha ucuz. Hem de bol protein kaynağı. Dolayısıyla bir sporcunun sofrasında her zaman olması lazım. Ben arkadaşlar bir de ilk geldiğimde sadece diyet besleniyordum. Yani çok az besleniyordum. Günlük mesela iki bin beş yüz kalori mi almam gerekiyor? Kalori hesaplaması yapıyordum. bin beş yüz kalori alıyordum mesela. bin kalori ben almadığım için vücudumda ne oluyor? Zayıflamış oluyorum.
Evet, hemen.
Bu güzel bir şey. Ama ben peki bunun sonu nereye gidecek dedim. Ben biraz böyle göbeği eritme taraftarıyım. Bunun sonu nereye gidecek?
Ama göbeği eritmiyor.
Bunu deneyenler var arkadaşlar. En son e, skinny fat adında bir vücut ortaya çıkıyor. Her yeriniz çok ince cılız ama ortada yine göbek var.
Evet.
E ben dedim olmak istediğim vücut şekli bu mu? Kesinlikle değil dedim. Bir de bir de bir videoda denk geldi.
Değil.
Dedi ki hani diyet ömür boyu devam edebileceğiniz bir şekilde olması lazım dedi.
Evet.
İdeal kilona geldin, bıraktın, hadi tekrar kilo aldın, ne anlamı var dedi. Düşündüm, mantıklı. Niye ben kendimi hem yemekten kusuyorum? E sonra yine aynısı olacak. Ondan dolayı ben arkadaşlar diyeti biraz daha bıraktım. Daha çok sağlıklı beslenmeye yöneldim. Öyle diyebilirim. Tabii bir yandan spora gidiyorum.
Gece yemiyor. Gece.
Gece yemiyoruz mesela. Akşamleyin falan hep kaçamak yapardık çayın yanında falan. Şimdi sadece çay içiyoruz falan. Ben artık e, diyeti bıraktım. Yani bir de vücut geliştirmeye gidiyorum. Ağır, yüksek protein falan almam lazım. Ben de dedim ki arkadaşlar en azından vücudumu şekillendirirsem e zaten karın da çalışacağım. O zaman göbek falan kalmamış olacak. Yani böyle bir durum düşünen varsa en mantıklı yol bu.
Bu bitti mi bu acaba? Ah, tamam.
Bu da mı?
Evet.
Hı, tamam. Yani dolayısıyla şu an kendim yiyecekten falan kısmıyorum arkadaşlar. Ve hala da aynı kilodayım.
Zaten ben as
Ha kilo vermiyorum ama aynı kiloyu koruyorum. Ama ne oluyor? Ee, bedenimde daha çok kalıplanmış oluyor. Spora gittiğimden dolayı. E, dolayısıyla artık bu şekilde devam edeceğim. Bol bol yemek yiyeceğim. Bunun bedeli olarak da spora gideceğim.
Evet.
Yani yoksa hem spora gitme, hem her şeyi ye, hem de kilo almayayım. Öyle bir dünya yok yani.
Çok çok yemek yiyebilirsin ama çok spor da yaparsın öyle.
Bir de ben şunu da keşfettim. E, kilo aldıktan hemen bir süre sonra verirsen o kilo çok daha kolay gidiyor. Ama diyelim ki hep seksen kilodaydın. Birden seksen yediye çıktın ya da yavaş yavaş. Birkaç yıl bekledin. seksene çok zor düşer.
Evet.
Ama seksen yediye çıktın, hemen bir ay içinde başladın diyete, spora, bir şeylere. Çok daha kolay iniyor bu sefer.
Ben içine koyuyorum yani.
Bunun içine un attın.
Evet.
Yoğurt, yumurta, tuz, karabiber mi de?
Karabiber de nane.
E tamam.
Tamam.
Biraz da nane. Oo.
Şimdi ben böyle çırpıyorum.
Ne kadar süre peki bunu hazırlamamız? otuz dakika falan mı? Ortalama.
Yani mesela tavuk saymazsın, on dakika bitiyor yani.
Tavuğu saymazsak. Hmm.
Edis, Edis hep böyle yapıyorum biliyor musun?
Tavukla birlikte.
Tavukla birlikte otuz dakika.
Hmm.
Edis yemeği için de böyle yumurta iki üç tane koydum, peynir falan koydum. Böyle yiyor.
Hmm.
Çünkü Edis mesela yumurta haslıyor, haslamak aa, sevmiyor, yemiyor. Öyle yapıyorum yani. Şimdi çay olmuştur.
Tamam. Bunun içine döktükten ne kadar süre pişecek şimdi bu?
beş dakika pişti.
Sadece mi?
Evet, dedim bu böyle, tamam mı?
Ha.
Bir bismillah. Böyle pişti ki. Hmm. Böyle çok basit, çok kolay. Bir de güzel yani. Ablamda öğrendim. Ablam böyle yapıyorum. Sadece tavuk ekliyorum böyle.
Hangi ablam?
Rümeysa abla yaptı ya burada buradayken yapıyor. Çocuklar seviyor. Edi seviyor bu çorba zaten. Ondan dolayı yapıyorum yani. Bak terbiyeli. Bu kaynatınca pişti. Bitti yani. O kadar.
Evet tabii ki bak. Ne güzel terbiyeli çorba, edepli, adaplı.
Çok basit.
Ekmekten uzak duruyoruz arkadaşlar. Ediz'e ekmek veriyoruz. <laughs>
Eee? Tak boleh.
Öyle atılmaz, ekmek yenir ha. Evet bu arada arkadaşlar yumurta oldu, pişti. Tam istediğim kıvamda olmuş. Artık çok iyi tutturuyor maşallah diyelim. Tam böyle kayısı kıvamında.
Evet, şimdi salata yapıyorum. Salata o zaman
Çünkü yumurtanın da tanesinde dört beş gram protein var arkadaşlar. O da protein zengini.
bunu kava salata yapıyorum o zaman.
Tamam, yeşilliklerle birlikte. Hem diyet yapıyorsak hem yeşillik yemiyorsak vitamin ve mineraller var.
İstiyor.
Onları da almak lazım. Sırf diyet yapıyoruz diye vücudu enerjisiz, vitaminsiz, mineralsiz bırakmak, o da bir süre sonra hastalıklara yol açar arkadaşlar.
Evet, çok kötü oldu.
O yüzden sağlıklı beslenmek lazım.
Hatta benim arkadaşım var ya, nasıl kilolu Enes, o keto diyet yapıyor. Diye bir, bir sürü diyet var ya.
Keto diyet mi? He.
O e, sadece protein ve sebze yiyor, hiç e, karbonhidrat yemiyor. Et yiyor, bir sürü yiyor ama ekmek, pilav, patates hiç böyle karbonhidrat yemiyor.
Tabii tek bir şeye yoğunlaşmak da iyi değil. Karbonhidrat da alacaksın, yağ asidi de alacaksın, protein de alacaksın, hepsinden olacak.
Evet.
Ama sağlıklı besleneceksin yani.
Ama üç ay on kilo on beş kilo verdi. Tutar mısın, ben sizi bağlayayım da.
Oo ne güzel. Video çekerken arkadaşlar İka böyle bağlıyor.
Evet, çok.
Çünkü videoyu arkadaşlar biz çok yerde kesiyoruz. <laughs> Ediz normalde olduğu gibi video kamera çekerken de bağırıyor, çığlık atıyor falan böyle.
Evet. Evet. Aman evet.
Ondan dolayı oraları hep kesiyoruz biz.
Durmuyor hiç, durmuyor.
Durmadığından dolayı buraya bağladık ama bakalım burada duracak mı?
Ne oldu hiç?
Şuna bak ne tatlı be.
Alır mısın?
Ha?
Enes adı ne o?
Ee, dolapta var ya.
Hı.
Marul. Roka kesiyorum. Nane, dereotu. Böyle salata doğal, doğal tadı. Hiç tuz koymayacağım. Sadece zeytinyağı az ve e, adı ne Enes? Eksinar. Na, eksinar.
Nar ekşisi.
Evet, o yani. Yani çok az, çok az zeytinyağı. Tuz atmıyorum. Böyle bundan kesiyorum.
Edis. Rahat durmuyor, hareket etmek istiyor baksana.
<laughs>
Bir de arkadaşlar bize Canon seksen D kamera var. Kamera mesela kayıt yaparken sürekli açılıyor, kapanıyor arkadaşlar. O da bizim işimizi bayağı zorlaştırıyor. Ee, bunun hakkında bilgisi olan var mı arkadaşlar? Kamera niye çekimdeyken kapanıp tekrar açılır? Bununla ilgili tecrübelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Hatta Instagram'dan da ben yüklemeye çalışacağım direkt kaydederek. Aa, donmuş lan, gelmiyor zeytinyağı. Neyse içeride beklesin bu da.
İçeri. Tamam. Şimdi zeytinyağı az koydum.
Evet, nar ekşisi de birazcık koyalım.
O kadar. Karıştırıyorum.
Zeytinyağı az bir şey koydu zaten, var değil mi kalanından?
Az koydum. Çok az koydum.
Tamam.
Zaten burada tuz falan koymuyorum. Çünkü ta orijinal tadı daha güzel.
Evet, dereotu, roka, onlar çok güzel lezzet veriyor. Roka var mı? Yok galiba.
Var. O kadar var.
Var mı? Nane zaten baş tacı.
Nane. Hı hı. Doğru. Maydanoz.
Gayet güzel.
Böyle. Ah, bunu güzel bir tabak koyarım ya.
Sütlü mü yapıyorsun omleti?
Evet.
Aa, normal mi?
Güzel, daha yumuşak olur.
Ya sana özgü bir şey mi? Normalde böyle de yapanlar var mı?
Yapanlar var tabii ki.
Aa.
Koyuyorum böyle.
Evet, şu anda omlet pişmeye hazır. Ve haşlanmış yumurta tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü bunda biraz da olsa yağ var. Ee, ika
Yapmıyorum zaten ben.
şu an ha, çok fazla yağ dikkat etmiyor. Ee, çünkü yani diyet gibi değil. Daha az yiyor. Zamanında yiyor değil mi?
Evet.
Öyle daha sağlıklı. Eskiden ama hep yiyordu. Gece acıkıyordu. ikide yiyordu. birde yiyordu.
Şimdi yok yani.
on birde, on ikide sürekli yiyordu ama onu kesince bile değil mi? Kilo verdi hemen.
Vardı yani üç kilo.
Çünkü gece çok riskli arkadaşlar yemek.
Çok çevirdim. Şimdi çorbamızı koyuyorum arkadaşlar. Öyle.
Bir de ben müsli hazırlayacağım. Mesela sorunu göstereceğim arkadaşlar şimdi. Fokus falan yaparken yapıyor genelde. Arkadaşlar belki on kere kayda çekiyoruz. Tam ne zaman kayda, <laughs> kayda çekiyoruz o zaman olmuyor. Arkadaşlar şimdi e, müsli hazırlıyorum ben. Önce yulaf ezmesi koyuyorum. Yulaf ezmesi arkadaşlar çok faydalı. Bu yulafları önce haşlıyorlar, sonra eziyorlar, sonra kurutuyorlar. Böyle olduğu gibi ezme değil.
Aa.
E, yoksa kırılır, parçalanır yani. İçine birkaç tane enerji vermesi açısından çekirdeksiz arkadaşlar üzüm kullanıyorum.
Uzun.
Biraz daha hafif tat gelsin, şeker gelsin diye. Tabii normalde bunda çok yüksek kalori var. Şey böyle kraker gibi bir şey var. Bu da katılıyor. Ondan atıyorum.
Bir de içine süt döktük mü veya isteğe bağlı olarak işte biraz da keyfi olsun derseniz işte cereal atabilirsiniz, böyle mısır gevreği.
Süt. Cereal.
Çünkü bunlar da vitamin mineral açısından zengin hazırlıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Tabi her zaman yenmiyor ama ara sıra. Yulafta lif var biliyor musun? Lif de insanı tok tutuyor.
Aa.
Protein de var. O yüzden yulaf ezmesini sıkça yememiz gerekiyor eğer spor yapıyorsak.
Aa. Anladım. Şimdi süt mü dökeceksin?
Yani sık sık yememiz gerekiyor derken yemeğe alternatif bir ürün yani, yersek faydalı olur ama her zaman yiyeceğiz diye de bir şey yok. Kahvaltımız böyle arkadaşlar. Bakın yumurtamız var, peynirimiz, müsli, zeytin, çay, omlet, salatamız ve çorbamız. Alın size gayet sağlıklı bir kahvaltı menüsü.
Hadi götür.
Hadi gidelim bakalım.
Hı hı.
Burada da karabiber, limon tuzumuz var arkadaşlar.
Evet.
Biz yumurtayı her zaman o şekilde tüketiyoruz.
Evet.
Çok daha güzel oluyor. Hem kokuyu da alıyor.
Koyarım böyle.
Şimdi ya tamam güzel hazırlamışsınız kahvaltı falan da hani ekmek yok, ben ekmeksiz doymuyorum diyenleri duyar gibiyim.
Ciddi mi?
Var çünkü öyle çok insan var. Zaten o yüzden ekmeği bırakamıyorlar.
Yo, ben çok aramıyorum ki ben.
Arkadaşlar hani şöyle düşünün, tamam kesinlikle kolay bir şey demiyorum. Ama ekmeği bıraktıktan sonra bu diğer malzemeleri bol yiyin yani. Bu daha güzel bir şey.
Evet.
Hem daha fazla yiyorsunuz hem kilo almıyorsunuz, öyle düşünün. Ama ekmekten az bir şey yesen bile kilo alıyorsun.
Evet, evet. Evet.
Buna arkadaşlar bir gün alışmazsınız, iki gün alışmazsınız, üçüncü gün illaki alışırsınız yani. Sonuçta o acıkma yangısı olmuyor midenizde.
Evet, üç, üç. Evet, evet. Üç gün sonra zaten alışır yani.
Ama ekmek yiyorsan, acıktıysan var ya miden nasıl kazınır böyle biliyor musun? Ama bu diğer besinlerden yerseniz arkadaşlar öyle bir kazınma durumu olmuyor.
Evet. Çok daha çok acıyor.
Açlıktan kazınma durumu olmuyor. Yani ona da alışılacak bir durum. Biraz kendinizi zorlarsanız. Şeker de yine aynı şekilde arkadaşlar. Ben normalde zaten hiç kullanmıyorum.
Nem nem nem.
Ekmekte işte normalde kullanmıyorum ama illa böyle ekmekle yenecek olan bir şey varsa o zaman yiyorum.
Aman kale.
Bakmayın akrabaların yanına gittiğimizde annemlerin falan orada götürdük. Van'a gidince zaten spor yaparız, diyet yaparız diye.
Nem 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 nem. Nem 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 nem.
Ondan dolayı ekmeği mümkün olduğunca hayatınızdan çıkarırsanız arkadaşlar kilo problemini çok yüksek oranda aşarsınız yani.
Ben zaten çok seviyorum güzel.
Nasıl? Normal omlet işte. <laughs> Evet.
Peynir.
Zaten bu sofrayı hazırlamamızdaki amaç hani bunların lezzeti nasıl onlara bakalım değil.
Hı hı.
E, menüyü size göstermekti. En azından sağlıklı bir kahvaltı menüsü.
Evet.
Ama tabii her zaman da böyle yenmiyor. Her zaman da böyle yemeyeceğiz tabii ki. Bir de her gün yürüyüş yapıyorsanız o tadından yenmez yani.
Evet.
Yani illa spora gitme, salona gitmenize de gerek yok.
Yürüyelim.
Yürüyüş yapıyorsanız, ekmek, şey, ekmek şeker yoksa e, çok rahat bir şekilde kilo verirseniz.
Evet.
Hani bunları sağdan soldan duyduğumuz için söylemiyoruz yani. Kendimize test ettik yani. Kendi hayatımıza uyguladığımız için oradan biliyoruz.
Hı hı. Çok güzel salata.
Salata zaten çok güzel arkadaşlar. İçinde dereotu var, roka var, nane, mısır, marul, domates.
Tuz atmayın yani, tuz atmayın.
Ha, zaten salataya da arkadaşlar biz tuz da atmıyoruz, yağ da atmıyoruz mesela.
Hı hı. Evet.
Ben zaten öyle alışkındım. Ama alışık olanlar bilmiyorum hemen uygulayabilirler mi?
<laughs> Hı hı.
En azından deneyebilirler. Ya da azaltarak deneyebilirsiniz ilk etapta. Birden yağ tuzu kesmek tabii olmayabilir.
Çünkü tuz bilir mi? Tuz aslında faydasız. Mesela bir tane diyet de var.
Az az böyle.
Adı ne? E, mayo diyet. Daha önce keto ya. Bu mayo diyet e, tuz hiç tüketmiyor.
Hmm.
Çünkü tuz e, fat yağını alıyor.
Tabii arkadaşlar bu beslenme şeklini sevmek de önemli. Siz birden yağ, tuzu, hepsini, şekeri keserseniz sevemezsiniz. Dolayısıyla alıştıra alıştıra yavaş yavaş yapmanız lazım yani. Evet arkadaşlar bu video biraz Ediz'den dolayı, biraz da bayağı da bir de kamera probleminden dolayı çok zor çekim yaptığımız bir video oldu.
Çok zor. İki saat falan yani.
Yani sabrımız tükendi diyebiliriz. Ya iki üç saattir çekim yapıyoruz burada.
Evet, çok zor.
Tam bir şey söylüyorum kapanıyor. Tam bir şey söylüyorum kapanıyor.
Evet, bağırıyor.
Bakalım bir an önce problemin giderilmesi için uğraşacağız. Evet, bundan bahsediyordum. <laughs>
<laughs> Enes. <laughs>
Evet, yumurtamız da arkadaşlar her zamanki gibi e, karabiber, limon, tuzlu. Siz de böyle deneyin. Deneyen bir daha bırakamıyor arkadaşlar. Hep böyle tüketiyor.
Evet. Çok güzel çünkü.
Hmm.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltı yaptık. Yani böyle daha sağlıklı. Ama tabii ki her gün böyle değil. Mesela bugün böyle. Yarın da farklı farklı ama e, en önemli ekmek almamak. Bir de ben daha düzenli yemek yiyorum. Daha sağlıklı. Çok şükür kilo almadım. Hatta düştüm. E, yani çok az diyet, yani diyet değil de aslında. Daha sağlıklı beslenme. Öyle arkadaşlar. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim kahvaltı için, eline sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun. Ee, yani siz mesela tecrübeniz varsa da yazabilirsiniz. Mesela kilo vermek için ne yaptınız böyle. Sevinirim yani. Çünkü ben o zaman elli üç, üç kilo daha kaldı. üç kilo elli bile iyi yani benim için. Yetiyor elli kilo. Tamam mı? Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Assalamualaikum. Arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?